1 2 3 4 sıralama.
Yapalım valla.
<laughs> Hadi o zaman.
Peki Bo 3 mü? Bo 3 yapalım o zaman.
Boğuç yapalım hadi.
Tamam o zaman. Tamam o zaman yine takım alan alır.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Hemen söylesin kim kim.
Juventus.
Söyleyeceğim. Öyle bir şey yapacaksak FIFA'da oynayalım abi.
Barça.
Kanka FIFA yok bende. Gel PES'te oynayalım ya.
Oo ben.
O zaman ben bir Kemal'le atıp gideceğim abi.
<laughs>
Please.
Tamam, okey. O zaman biz Kemal yani yenen Kemal'le yapsın madem jrokez.
Sonra. He olur.
Tamam abi öyle yapalım o zaman. Juventus benim Efe.
Kemal hadi gir baba.
Nasıl yani? Ben çoktan kilitledim.
Tamam. Pire Ferit. Ben Barça.
Tamam kanka sen.
Aynı şifre.
Nasıl yani?
Benim taktiğim birazcık sürer.
Juventus mu oynayacağım Ferit?
Yok.
Bak.
Değiştireceğim.
Tamam ben hazırım.
Ben Barça'ya alıştım ya.
<laughs>
Ben Barça alacağım.
Ben de Barça alıyorum. Nasıl yapacağız? Neyse ben değiştiririm en kötü.
Bir şey olmaz ya.
Zaten yenileceğim için.
Kim?
Ben.
Şimdi baba olayımız şu tamamen. Ben onu sonradan alacağım. Tamam burası da dursun.
Oha sanki oyunun içinde gibisin.
Sen yedin kafaya jrokez yine. Yazmaya devam edin arkadaşlar. Yayın sonuna doğru çekeceğim. Ben hazırız. Hashtag jilet gibi.
Ben de hazırım.
Hashtag jilet gibi. Hashtag jilet gibi.
Hazır mısın jrokez?
Of kanka bir stadyum seçmişim var ya, başlatsana.
Ne diyorsun sen ya?
<clears throat> Liverpool Barcelona Rose Park
Öyle böyle değil.
Oğlum.
Stadium.
Allah Allah.
Ne oldu?
Chat'e diyorum ya.
He.
Aynen öyle Excalibur. Efe bak bak.
Heyecanlı bir maç.
Wherever you are on this most pleasant evening, there has been a clamour to get inside the ground tonight for a much anticipated game. The
Haydi.
Tiki taka.
roads outside of the stadium have been bumper to
Başarılar kardeşime.
Başarılar kardeşim.
bumper with traffic. The car parks are full. There is a torrent of humankind making its way from the nearby station, and we expect every seat to
<clears throat> Tiki taka.
Ah.
be filled. An atmosphere of great expectation and
Yanlış bastım.
Ah be Dembele be koşsana be koçum.
excitement. The ultra-modern home of Arsenal, a symbol of their class, their timeless sophistication.
Kaçtı aşağıdan tuttum.
And as you can see, we've already started here.
Aa.
Hop.
Aa, bu çocuk niye kaçmıyor ya?
Jim, you've played in games of this nature. Who can make the difference?
One of the game's best ever, Cristiano Ronaldo.
Güzel girdin kanka oradan.
He brings a power to
Geri geri geri.
Teşekkürler kankam.
whatever he does, and his
Hop.
Niye?
unquenchable thirst for goals is always an enjoyable sideshow.
Aa.
It's very rare he fails to leave his mark.
Hocam faul bu ama ya. Nasıl lan?
Yeah, he'll be looking for a goal or two.
El var mı verdi o, ne verdi?
Piqué.
Aslında var ya bizim bu etkinliği sabahlara kadar lan alanda yapmamız lazım.
Oy!
Neyde?
It's Messi.
Ya bir evde yapmamız lazım kanka.
Griezmann.
Allah.
Güzel olur aslında.
And here's Dembele.
O mikrofonu almak yasak yalnız, sarı kart o.
Seems to have shrugged off the ball.
<chuckles>
Onu almak yasak.
Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending.
Oğlum ne güzel attı salağa.
Abi Kanada oynadık
Bunun
The crowd appreciates good football all
be.
isterseniz finali benim evde yapabiliriz.
round there.
Ozan'ı çağıralım. <laughs>
Matuidi plays it forward.
Nerede? Yurt dışında mı o zaman?
Ozan Almanya'da galiba şu an.
There's a lot of movement going on. There's no shortage of options.
Evet.
So I guess they're looking to play around their opponents as opposed to Dembele!
Helal oğlum.
Hadi be.
Bir şey diyeceğim. Lig kapalı ya şu an. Antrenman yapıyorlar ama değil mi sürekli?
Matuidi.
Aynen evde oynuyorlar.
Bizde bizde bizde.
Throw in.
Evde mi oynuyorlar? <laughs> PES mi?
Now it's Cristiano Ronaldo.
Oo!
Ah be.
Abi.
Dembele.
Ne oluyor lan?
Hop.
And no, that is pretty much the end of that.
Saçmaladın oyunu iyice ha.
Aa.
Great strength, too strong for his opponent.
Güzel.
Dybala.
Çok iyi.
Ben de bir fişek atayım dedim ya.
Right through the middle.
Ben de bir fişek atayım demiştim.
Pasları hala yıkamadım. Çok saçma paslar gelebilir ya.
Abi.
O evet veriyor ya. Ne oldu ya?
Bak ben faul yapabilirim ya.
And it's Griezmann.
Bakalım izleyelim.
Ball needed to be better there.
Ya o nasıl geçmiyor ya?
It's a wasted chance.
Ama bu faul senin abi, adama bak vurmuşsun ya.
Aa, Bundesliga başlamış bu arada, oynanıyormuş.
Cristiano Ronaldo. It's a loose ball.
Oynanıyor mu?
Evet.
Ramsey.
Chat'ten Bundesliga açık abi dediler.
He is not one readily to admit defeat. Don't be surprised if he tries that again.
Aa!
Oğlum.
E var hoca.
Yemin ediyorum benim halı sahada yaptığım hareketi yaptı
Dembele has the
<laughs> Ayağının altından kaçırdı, gördüm.
az önce, gördün mü? Aynen öyle.
Ne oluyor lan? Bunda nasıl vuruyoruz?
Ne oluyor lan? Işık mı kapandı?
Abi öyle bir şey var mı ya?
Cristiano Ronaldo really got caught in a trap there, and he just couldn't get out.
Ya ne yapıyorsun be? El var.
Çok iyi be.
Rakitic.
Helal.
Promising move that. Good inroads into enemy territory, but no joy.
Oğlum ne çok ya.
Adam var ya.
Now it's Dembele.
Sen bu defansı geçemezsin bu arada Kemal.
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Evet çok zor ya.
And here's Griezmann.
Van Dijk var ya, Van Dijk. Sıkıntıya sokuyor insanı.
Forward it goes. Well positioned to make that
Evet.
Oha.
interception.
Ya nasıl ya? Adam ayağıyla tuttu.
He's left his man.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Cristiano Ronaldo.
Hocam penaltı.
Ya hoca bu nasıl penaltı?
Oh, he's got that all wrong, and it's a penalty.
Hocam penaltı.
So a big, big chance now from 12 yards.
Hocam Ronaldo bayıldı.
<laughs>
Yok.
Players protesting furiously, but there's little or no sympathy from the ref.
Aa. Firmino sol ayak mıydı ya?
Hocam penaltı.
Oğlum çektik, 10 numara topu çektim.
To open the scoring.
Bir baktım kaymışlar.
Oha.
Kanka buraya, kanka buraya, Efe buraya, buraya Efe.
Oraya mı vurayım?
Adamlar çok...
Kanka aynen buraya buraya.
Vurdum.
And he's buried it!
Sen bu arada yalancı bir insansın.
1-0.
<laughs>
Allah Allah.
A time for a cool head,
Senin adamlar çok
O ne lan?
and that is precisely what he showed.
sert oynuyor ha Ferit, ben sana söyleyeyim mi?
Well, that looked a simple case of giving the keeper the eye and shooting the ball to the other side.
<laughs> Baba böyle penaltı mı olur ya?
That was clever.
Aa!
Hadi çocuklar, hadi çocuklar.
Juventus take the lead, 1-0.
Yeah, this is also a chance to see what happens to their level of concentration from here.
Chamberlain.
Oy.
He's picked him out.
Salmayacağım, salmayacağım onu, salmayacağım.
Aa yok offside hoca.
Arnold is flagged offside.
Offside dedi kanka.
Oo bayağı da varmış ha. Saldırsana. Saldırsana.
Aldı.
Oy!
Bizim için.
Ay kırmızı yedim galiba.
Evet kötü düştü o. Aha!
Jordi Alba.
Çok güzel.
And here's Dembele.
Ya Van Dijk git artık hayatımdan.
Jordi Alba.
Evet. O ne lan?
Oh, no, that's not the ball he wanted.
Ya oğlum kaçsana be.
Sarı yedim ya ben.
Vallahi tiki taka oynuyorum chat ama
Aa yemedim lan.
Rabiot.
Güzel.
bir türlü olmuyor bitiricilik.
Semedo gets it back.
Niye bilmiyorum.
O ne lan?
Eksiklerimi bana mail yoluyla yazabilirsiniz.
And it's Douglas Costa.
Aa
Oy hocam.
That's
Hocam.
yanlışlıkla kaydım,
Hocam.
surely a foul free kick.
yanlışlıkla kaydım, yanlışlıkla kaydım. Oyna lan.
And here's Douglas Costa. Gets away from his opponents.
Firmino'ya bak ya, vuruşlara bak.
Firmino sol ayak mı? Sağ ayak mı?
That's a foul.
Faul mü?
Bilmem ki.
Hey.
Allah seni kahretsin hakem gibi.
<clears throat>
He knew what was coming.
Kanka sarı.
That's a yellow card.
Oo.
Sağ ayak. Okey.
Bela okuma, bela okuma.
Ya bu gece gerçekten var ya.
Ne oldu lan?
Bir anda.
Kanka güzel bir gece anlamında söyledim.
Hardly anything between the sides, and it's 1-0.
Seviyorsun bu hareketleri.
Evet.
Ah be.
Now it's Dybala.
Adam oğlum Van Dijk nasıl bir adam ya? Kalecinin elle tutamadığını ayakla
Well, it's
Evet.
tutuyor herif.
hits one!
Oy. Aa!
Ya hiç yani şöyle
A collective sigh of relief from the defence.
Jrokez bayıltıyordum seni ha.
kıyaslayalım.
And that'll be the final action of the first half.
<laughs> Ya oğlum ne biçim konuşuyorsun sen ya?
<laughs>
Well, there you have it, a close fought half of football, but one that still had its moments, but ultimately produced just
<laughs>
Buna bir şey de hoca.
one goal.
Buna bir şey de artık yani.
More than decent game up to now.
Gerekeni yapacağım diyor.
Well, every now and again we get a bit lucky, Peter, don't we? And this is an absolute treat.
Aldım aldım onu aldım. Ha aldım.
Ne oluyor oğlum?
Tremendous spectacle for the neutrals, but a bit
Kanka gol
Mert Etsem de
of a nightmare for the fans and team managers.
oluyor izle şimdi. Tık tık tık.
Aldı oldu gol.
Juventus leading 1-0 at the break. Already up and running for the second half.
Oy!
Amına koyayım Kemal.
Solitary goal has been the crucial difference.
Messi! Messi frikikten!
Oha!
Kemal var ya, bittik kanka. Bütün yayın hep beraber bittik.
Çok güzel attı lan.
Kanka çok güzel goldü ama. Çok özür diliyorum EFEUYGAÇ'ın
Cidden gol attı
Making further
yayından.
Kemal.
progress now. All right, Dybala.
Oy, o hocam yeter be.
Ya abi.
That's a foul.
Ya kardeşim
Ver kırmızıyı.
Ulan ne sevindin, golü izleyelim.
topa müdahale etmeye çalıştım ya.
And no surprise, that's a booking.
Oy çok iyi.
There's a flocking
Kalecinin kurtarması lazım.
Kaleci aynen alabilirmiş aslında.
round their fallen colleague, and they look worried.
Sert geldi diyor ama kaleci açıklamalarda.
Açtım Jrokez. Evet.
Allah!
Yanlış kırmızıyı yedi.
Ya yanlış bastım biliyor musun?
Clearly aren't looking comfortable on the ball at the moment.
Verme kırmızı tamam.
Predictability has just crept into their play.
Well, he acknowledges
Ne oldu lan?
Ne oluyor?
that he should have come up
Ne oluyor?
Jrokez dondu.
with something better there.
Ha. Ne oluyor lan?
Kanka ya al işte ya, al işte ya. Kanka ben o zaman hükmen mağlup sayılırım. Yapacak bir şey yok. Oyun gitti yani.
Kanka ne oldu? İnternet mi gitti?
Bilmiyorum ki. Oyun dondu sonra attı bizi. O zaman sen kazandın sayıyoruz.
Ya öyle şey mi olur oğlum? Bunun zevki nerede?
Olur kanka, olur kanka.
Keyfi nerede?
<laughs>
Vurdu şuta bak.
Aç şu internet modemi resle geri gel.
<laughs> Lan güldürmeyin bak yenileceğim ha.
Yapacak bir şey yok.
Salah vur. Oğlum Salah çok iyi ha.
Evet Salah normalde de iyi oğlum adam.
O zaman 5 dakika yapıp mı başlatayım?
Evet normalde FIFA'da da iyi.
Ne yapayım?
<clears throat>
Kanka aç işte aynısından ya. Oynarız, ne olacak?
<laughs> Aynısından aç diyorum. Benim internet gitmedi yok.
E bu faul ama.
Jirox'unki gitti abi. Bende bir şey yok. Rakibiniz dedi.
Kanka bana da rakibiniz dedi.
Ah be. Gökkuşağı yapıyordu.
Suankos bu arada Prime ile abone ol. Suhakos hoş Suakos Prime ile abone olmuş. Hoş geldin aramıza. Macao Prime ile 7. ayını yenilemiş. Onu da okumuştuk. Beyaz Sakal Onur 10 256 kişiyle bizi hostlamış. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz Beyaz Sakal Onur 10'dan gelenler. Alo Jrokez kurdun mu?
Başlattım kanka.
Baş.
<laughs> Alo diyor ya.
Alo.
Alo.
Abi ne yapıyorsun salak?
Güzel.
Ya şu karakter var ya.
Şey ya, ben topa dokundum. Ben topa dokundum.
Ay kimse dokunmadı oğlum orada topa.
Vallahi ben dokundum. Bu çarptı bana. Dokundum derken çarptı yani. Oy! Oha!
Aldı var ya.
Adam UFC'den gelmiş Van Dijk, yemin ediyorum.
Nereye atıyor acaba?
Rovaşatay'ı çakıyormuş, oyunu siliyormuşum.
<chuckles>
Koş lan koş. Dembele.
Ben hazırım Efe.
Bir saniye.
Oyuncu değişikliğine gideceğiz arkadaşlar.
Oha.
Allah!
Sarısı yok muydu onun? Direkt kırmızı.
Oh! Ne?
Ama öyle kayarsan yani.
Tamam.
Bari sakatlansaydı adam. Bu kırmızı değildi ya.
<chuckles>
Durun hemen bir taktik.
Stadı yaptın değil mi Jrokez?
Yaptım yaptım.
Neyse ortadaki adam bir şey yaramıyor.
Bizim maç 0-0'dı değil mi lan?
Okey mi?
1-0'dı kanka, sen nasıl maç oynuyorsun ya?
Kim attı?
Well, a very good evening to you on
Penaltıdan attın ya şeyden Ronaldo.
Ha doğru, unutmuşum.
what is pretty close to an ideal evening for football.
Verdim ayarı.
There is barely a cloud evident. The world and his wife have gone to great lengths to be here for a match of great consequence and
Şimdi ben gol atarsam 1-1 mi oluyor?
O şekilde devam ediyoruz, evet.
massive interest in these parts.
O ne lan?
Koşmayı unuttu adam.
Barely a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best. The teams I know are pumped for this. They are fantastic scenes in the stands.
Aa.
There is,
Ulan be.
Oğlum Van Dijk'tan geçemez.
oh,
Oy!
Oo.
off the upright, and another
Harbiden öyle.
Aa.
time!
O neymiş lan?
He hit it first time.
Ya aga bir sal bizi artık lan, sal.
Listen, I'm not sure he had to go at that first time, but at least he showed some good confidence.
Jrokez, Fırat Penvirel'i mi aldın lan?
Çok iyiydi lan.
Abi ne yapıyor bu adamlar? Ben çıldıracağım. Ne Liverpool'muş be.
Keeper's ball.
Sen bu golü biliyor musun?
Seversin Kemal.
Very well to intervene.
Ulan Kemal çözdün ha.
And here's Dembele.
Ben bu frikikleri çözdüm abi.
Biraz sağa atsan gol ha.
Evet harbiden.
Ya Allah Allah.
Ya baba.
And it's Douglas Costa. Truthfully, it was hard to see any better outcome there. Rabiot. Ramsey plays it out to the flank.
Ya pas attı, pasa bak.
Let down by a lack of accuracy.
Loy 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 loy.
And he's managed to beat absolutely everyone.
Ortaya bak, ortaya. Gel de delirme.
Suarez Suarez Suarez.
Gol attı.
Cristiano Ronaldo. Barcelona are working the ball as only they can.
Kanka geçersin onu be.
Peter, and it's a style that requires players of high caliber technique to move the ball about quickly in
Ah be.
Allah Allah.
tight areas.
Evet oğlum.
Ulan yanlış.
And that's been won straight back.
Ay.
Ulan.
<chuckles> Pas hataları.
And it's Messi.
Harbiden.
Rakitic gets away from his opponents.
Oy!
Ah be Firmino.
Room for a shot.
Çarptı bir
Helal
Lan.
daha. Gol girecek diye korktum.
oğlum.
Yok çarpmadı ya. Oğlum sen gözün kör mü ya? <chuckles>
Ramsey.
Allah Allah, ben de böyle tıp tıp diye ses geliyor.
Forward it goes.
Çarpmış gibi.
He's made sure
Ay.
Aynen öyle bekle anasını satayım.
that that won't get through.
<laughs> Öyle bekle. Senin öyle bir şeyin vardı ya.
And here's Griezmann. Messi.
Öyle yarrak gibi dikil orada.
Griezmann. It's Griezmann!
Öyle yarak gibi düşüyor.
O neymiş lan?
Abi.
He's pulled off a fine save.
Well, you can't ask for much more than that.
Ah be!
A difficult moment he simply had to deal with.
Yüzüne çarptı bir adam. Baba bu adam çekiyor. Oh be.
He's had a go! <laughs> Roberto.
Ay ananı.
Ah ah!
Evet abi.
Dybala. Oh, good interception.
Hataları kes ya.
And here's Dembele. And here's Griezmann.
O ne ya? Oğlum.
Aldık aldık aldık.
And here's Griezmann!
Ya dağıt artık bir tanesini.
No, he's missed it.
Ne oldu?
Barcelona have decided to carry on
Yo free kick.
Ferit bir frikik de sende mi?
taking pot shots, but they're not closer to any joy.
Nasıl atıyorsun?
Koşma tuşuna basarak yön veriyorum sonra.
Koşma tuşu mu?
Ha yani koşma tuşuyla birlikte şuta basıp yön veriyorum sonra elle.
Rakitic. And the first half is done. So now the team has broken through, but certainly not for the want of trying. It's been an interesting game up to now,
Allah gol sandım.
Aa.
but still goalless.
Gol sandım.
Korner lan.
What do you think we're up to after 45 minutes?
Nasıl oldu korner?
Ya benim adama
Kaleci mi çeldi?
Certainly caught him there.
çarptı.
Ne oldu hocam?
Bekleyecek misin lan?
Doğru karar hocam.
İkinci.
Doğru karar.
Baba ellemedik bile, nasıl doğru karar ya.
Abi inanın.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor?
Bonucci.
Aha.
Abi Allah aşkına ya.
Right through the middle.
Sizin kafanız yerinde mi ya?
Benim niye sürekli bacak aramdan geç?
Griezmann. He's left his man. Beautifully done.
Ya.
2-1 sayın seyirciler.
It's a very good battle there. Terrific to watch.
Oh be.
Eline sağlık Kemal.
Sıkıntıya girdim.
And here's Messi.
Senin de abi ellerine sağlık.
And here's... It's Griezmann!
Hadi öptüm size. Mucuk mucuk mucuk.
Öpüyorum.
Abi görüşürüz.
Görüşürüz, kendine çok iyi
Ramsey.
Görüşürüz Ferit.
bak.
Well, it seems obvious that the plan is to try and get their passing game going again, but not with that lack of quality.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar. Sizi mi bekliyorum şimdi? Sizin kazanmanızla mı yapacağım?
Bekle bekle.
Dybala.
Roberto.
Baba Efe sen niye gol yemiyorsun ya?
Yendik yendik.
And it's Griezmann.
Niye gol yiyeyim ya?
Now it's Dembele. 60 minutes played.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var.
Not long left, and still
Kemal.
Tabii şuraya alayım.
we await the breakthrough.
Efendim Eray'cığım. Oo, bu arada size haber vereyim.
Çok iyiydi.
Eray
Alexandro plays it forward.
yeniden Twitch'e geçti arkadaşlar.
Asiktir. Asiktir.
That's a foul. Simple decision for the referee.
Anlık bir karar ile
Hocam hangisi fauldü tam olarak ya?
dedi ki ben yeniden Twitch'teyim dedi ve burada yayınlara devam edecek. Haberiniz olsun. Eray'ı da takiplemeyi unutmayın. Şimdi Efe ile Jrokez'un
Aga be.
Dybala.
maçını bekliyorum. Onlar bitirince bir de Efe ile oynayacağız herhalde. Şu an Efe yeniyor.
Dakika 68.
Okey canım. Siz jilet gibi yazmaya devam edin.
Rakitic.
Instagram'ı takip edenler arasında bak yazmaya devam edin. 2500 kişi şu an var.
Jordi Alba. He's in!
Instagram'ı takip eden arkadaşlar arasında bir çekiliş olacak.
Yemin ettiler gol yememeye.
Ozan Kabak
The through ball is intercepted.
Türkiye forma imzalı.
Türkiye forma imzalı.
Ozan Kabak imzalı.
Throw in.
Türkiye forma imzalı Ozan Kabak. <laughs> Göndereceğiz.
<laughs>
<laughs>
Rakitic.
Sayfayı da şöyle
It's a fabulous
Hayır.
verelim ekrana.
position. Plays it back.
Ulan vursan gol de jrokez.
Oh, great
Jilet Türkiye sayfası
Kanka önünde
defending.
arkadaşlar.
adam vardı ya.
Kemal yemin ediyorum Twitch'in götleri olacağız kanka ben dönünce.
That needed doing.
Concentration levels very
Evet.
Bak harbiden söylüyorum.
good, but so is the commitment.
Evet.
This game could yet yield a winner.
Facebook'u silebilirim artık. Eray kalp demiş.
Going for goal!
Oo, böyle sevenleriyle.
The ball's loose, and he's after it.
Benim kitle toplanmış bu saatte.
Helal, güzel.
Just deflected over the goal line for a corner.
<laughs> Zaten öyleydik diyor. Bak yine bana biri Xbox'tan yazmaya başladı.
Look, there are some very good headers of a ball in this team now, and they'll be demanding the right delivery to give them a chance to go at this.
Sen ne şerefsiz adamsın Zestafon.
Nereye koşuyorsun lan sen?
Senin arabanı net çizdim, arabanı senin.
Juventus showing a good level of intensity at this stage. They're calling on all their resources now.
Sen bana bugün LoL'de niye öyle bir şey yazdın Kemal?
Ne yazdım?
Bak atıyorum.
Ulan geçmedi be, geçmedi be.
Loses his balance and loses the ball.
Ya bu neymiş ya?
Bak şuna.
Efeleri bekliyorum, Efeleri.
Now it's Griezmann, and it's Messi. And they've been caught out here.
Lan oğlum bir sal lan artık lan.
<laughs>
<laughs>
So that's it.
Evet.
It is all
Yok,
Kemal.
over.
Eray'ın bitti mi kanka?
A frustrating game for
Bitti.
Bitti kanka.
attackers on either side. They hardly had a sniff.
O zaman hemen kurs aynı şifre.
Defence is broadly in charge, and it has finished goalless.
Kemal kursana la, ben bilmiyorum.
Ha okey olur.
So what do you take
Kemal bir şey
Hemen Kemal kurar,
away from it all?
söyleyeceğim.
Kemal kurar hemen.
Kemal.
Juventus certainly had some good
Söyle bir zamkin.
Sen Ferit'i gel yendin mi?
moments, Peter. There were plenty of encouraging
Yendim.
E ben de Jrokez'i yendim.
spells that more should have been made of.
Biz niye 3-0 yenildik?
Kanka enteresan bir denge işte.
So just time for me to say thanks to Jim for his
Demek ki <laughs> 1v1 oyunda daha mı başarılıyız acaba?
Yani biraz saçma olmadı mı?
Bence de bir tık saçma ama.
Allah Allah ya.